Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Küçük arabalar topla oynuyor. Kırmızı, yeşil ve sarı araba. Aa, top ağaca çarptı. Patladı. Bir dal onu deldi. Topun havası söndü. Hay aksi, bu şekilde onunla oynayamazsınız. Bu sorunu halletmeliyiz. Ne oldu? Kırmızı araba gökyüzünde sıcak hava balonu gördü. Hey, hadi gel. Toptaki deliği tamir edip topu yeniden şişirmeliyiz. Bunu tamirhanede yapabiliriz. Tık tık tık. Pençeli ekskavatör iş başında. Merhaba, içeri girin. Pençeli ekskavatör tamir kutusunu alıyor. İçinde neler olduğunu merak ediyorum. Yapıştırıcı ve bir kumaş parçası. Bundan bir yama yapabiliriz. İşte böyle. Toptaki deliği kapattık. Ama topun havası hala sönük. Bu bir pompa. Topa hava basmalıyız. İşte oldu. Hey, futbol oynamaya devam edebiliriz. Ama kırmızı araba futbol oynamak istemiyor. Uçmak istiyor. Hem de sıcak hava balonuyla. Ne yapsak? Bu kutuda balonlar olmalı. İşte buradalar. Onları şişirelim.
Balon uçmuyor. Nedenini biliyor musunuz? Onu özel bir gazla şişirmeliyiz. Helyum gazıyla. Deneyelim mi? Bu tüpün içinde helyum gazı var. Bu gaz havadan daha hafiftir. Bakın, balon havalanıyor. Arabalar seviniyor. Balonları helyumla şişirdiler. Hem de bir sürü balon. Balonlara sepet bağladılar. Sepet havalanıyor. <laughs> Kırmızı araba sepetin içine atladı. Fazla ağırsın. Helyumla dolu balonlar seninle havalanamıyor. Peki sıcak hava balonları nasıl uçabiliyor? Küçük arabalar bunu öğrenmek istiyorlar. Yardımcı arabalar burada sıcak hava balonları yapıp onları uçuruyorlar. Her balona yolcular için bir sepet takılıyor. Bu özel kumaştan büyük balon yapılıyor. Bakın, köpekçik de balonla uçacak. Küçük arabalara selam veriyor. Yardımcı arabalar bir sıcak hava balonu daha yapmışlar. Bu brülörler havayı ısıtacak. Böylece balon havalanabilir. Arabalar, hadi binin. Ağırlık yapan kum torbasını çıkaralım. Artık uçabiliriz. Bu sıcak hava balonları çok güzel. Yardımcı arabalar garajlarına dönüyor. Bakalım bir sonraki bölümde onları hangi görevler bekliyor olacak?
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar.
Havaalanında birçok uçak iniş yapmış. Farklı renkte olan uçakların hepsi yolcu merdivenlerini indiriyor. Ve işte yolcular da geliyor. Her yolcu yanında bavul getirmiş. Hey sarı araba, acele et. Uçaklar birazdan kalkacak. Yolcuların artık uçaklara binmeleri gerekiyor. Ay, dikkatli olun. Kırmızı araba kırmızı uçakla uçacak. Mor araba mor uçakla, mavi araba da mavi uçakla uçacak. Ya yeşil araba? Evet, yeşil uçakla uçacak. Görünen o ki bir yolcunun binebileceği uçak yok. Hayır küçük araba, bu senin uçağın değil. Sen sarı bir uçakla uçmalısın. Bak, sarı bir uçak. Hangarda duruyor. Uçağı hangardan çıkarmak için özel bir araca ihtiyacımız var. Römorköre. Römorkör, dışarı çık. Yardımına ihtiyacımız var. Bu gıcırtı da nereden geliyor? Yanlış giden bir şey var. Trafik ışığı. Römorkör durmalısın. Trafik ışığı kırmızı yandı. Römorkör kavşağın ortasında durdu. Bu çok yanlış. Römorkörün frenleri bozulmuş. Çekici onu otoservise götürecek. Bozuk frenlerle trafiğe çıkmak çok tehlikeli.
Römorkörü kaldırma platformunda yukarı çıkarıyorlar. Tekerleği sökelim. Aa, fren diski deforme olmuş. Fren balataları da yıpranmış. Onları söküp yenilerini takalım. Fren diskini de sökelim. Yeni bir disk takıp nasıl çalıştığına bakalım. Frene bastığımızda balatalar diske bastırılıyor ve böylece disk duruyor. Tekerleği yine yerine takalım. Tamir işi tamamdır. Römorkör havaalanına gidebilir. Sarı araba beklemekten sıkılmış. İşte römorkör geliyor. Harika. Hadi uçağı kalkış pistine götür. Uçak yolcu merdivenini indiriyor. Araba uçağa bindi bile. <laughs> Ama bavulunu unutmuş. Uçak kalkışa hazır. İyi uçuşlar. Uçaklar motorlarını çalıştırıyor, hızlanıyor ve kalkıyor. İyi uçuşlar.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Oyun parkında yağmur yağıyor. Ama bak, bulutlar açılıyor. Yağmur durdu. Sadece yerde çamur birikintileri kalmış. Küçük arabalar oyun parkına geldiler.
Mavi ve sarı araba salıncakta sallanıyorlar. Kırmızı ve yeşil araba da şişme kalede zıplıyorlar. Yardımcı arabaların garajından polis arabası çıkıyor. Şehirde nöbet tutması ve oyun parkında küçük arabalara göz kulak olması gerekiyor. Küçük arabalar tünelden geçiyorlar. Şimdi de kaydıraktan kaymak istiyorlar. Yeşil araba yukarı çıkıyor. Şimdi de kırmızı. Aa, aşağıda kocaman bir su birikintisi var. Yeşil araba kaymaktan vazgeçti. Olamaz. Kırmızı araba onu itiyor. Bu çok yanlış. Polis arabası düdüğünü çalıyor. Belli ki birileri yaramazlık yapmış. Araba kirlendi ve çizildi. Yardımcı arabalar yardım etmeye gidiyorlar. Sulama aracı, ekskavatör ve forklift. Çok çabuk geldiler. Yeşil araba, önce seni yıkamalıyız. Ekskavatör süngeri aldı ve arabayı yıkamaya başladı. Sulama aracı köpüğü yıkıyor. Yeşil arabanın kocaman bir çiziği var. Onu boyamalıyız. Forklift boya almak için otoservise geldi. Oo, 4 farklı renk almış.
Boya kutularını yere koyalım. Mavi, yeşil, kırmızı ve sarı. Bu ise kurutma makinesi. Onu boyanın daha hızlı kuruması ve arabanın oyuna dönebilmesi için kullanacağız. Yeşil araba boya kutusunun içine atladı. Kurutma makinesini çalıştırıyoruz. Araba kurudu. Ha? Arabalar, siz ne yapıyorsunuz? Boya kutularının içine mi atlamak istiyorsunuz? <laughs> Arabaların hepsi yeşil oldu. Tekrar düdük sesi. Boya ile oynamamalısınız. Sizi yıkayalım. Arabaların ikisi temizlendi ama bir tanesi kaçtı. Dur! Seni de yıkamalıyız. Burada iki tane yeşil araba var. Onları yıkayalım. Hangisi gerçek yeşil araba olduğunu öğrenelim. Tamamdır. Arabaların hepsi temizlendi ve kendi rengine döndü. Teşekkür ederiz yardımcı arabalar. Yardımcı arabalar garajlarına dönüyorlar. Bir sonraki görev için çağrılana kadar dinlenebilirler.